Arkadaşlar herkese merhaba. Bakın biz neredeyiz? Ela camiye geldi, dayısının camisine. Namazlarımızı kıldık. Şöyle gösterelim. Camimiz çok güzel. Şöyle çok büyük. Şu an aradayız. Birazdan yatsı ezanı okunacak. Yatsı vakti girecek. Şurada mikrofonumuz da var. Sevgili imamımız hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Bir Ramazan namazında daha buluşmak nasip oldu.
Allah razı olsun. Evet, bir teravih daha Ela ile beraber. Bugün dayısını ziyarete geldi Ela. Eloş bir şeyler söylemek ister misin?
Çocuklar siz de camiye. Arkadaşlar Ela'nın size söylemek istediği bir şey var.
Namazı kıldık. Siz de camiye gitmeyi unutmayın.
Bütün çocuklar camiye arkadaşlar. Namazımızı kılmaya.
Evet arkadaşlar, hepiniz camilere gelin.
Bakın camindeki görevli imamımız da böyle çok şirin.
Evet. Evet. Aynı zamanda ben Ela'nın dayısıyım. Ela bugün beni ziyarete geldi.
Evet. Evet.
Eloş'umla beraber bugün namaz kıldık. Akşam namazı kıldık.
Arkadaşlar bu arada kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ve cami konseptimizi beğendiyseniz like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Hepinizi camilere bekliyoruz.
Camilere, bütün çocuklar camilere. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşim Selim sela okuyacak. İnşallah Teala.
Es-salatu vesselam aleyk ya seyyidena Resulallah. Allah Allah Hazreti Mevlam hu. Es-salatu vesselamu aleyk aleyke ya seyyidena.